Merhaba değerli izleyenler. Bugün 11 Şubat 2025 Salı. Ben Ecem Toplar Dış Bakış'la karşınızdayım efendim. Uluslararası Göç, Terör ve Güvenlik Uzmanı Bülent Atasever stüdyoda benimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ecem Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Ve Skype hattında bizi bekleyen isim İran Araştırmaları Merkezi Araştırmacısı Oral Toğa. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Ecem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum değerli hocam. Şimdi vaktimiz elbette kısıtlı ama öncelikle gündem maddesinden başlayalım istiyorum. Yani son günlerde en çok tartıştığımız konu Gazze, Gazze planı ve Gazze'nin geleceği. Değerli hocam, şimdi size gelmeden önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamasını ekranlarınıza getirelim.
Şimdi süreç biraz erken ancak tabii ki bayram ikramiyeleriyle ilgili bir çalışmamız söz konusu olacak. Bununla ilgili gelişmeleri de sizlerle, kıymetli basın mensuplarımızla da paylaşacağız. Şu an gündemimize değil ama yakın zamanda gündeme alacağız inşallah.
3500 ile 4000 arasında konuşuluyor. Böyle bir rakam.
Şu an bir rakam söylemek için çok erken bence. İnşallah hep birlikte çalışacağız. Ekonomi kurmaylarıyla Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında görüşmeleri yaptıktan sonra nasıl önceki yıllarda bir artış söz konusu olduysa tabii bununla ilgili değerlendirme yapacağız.
Kamu işçilerinin toplu sözleşme süreci var.
Evet, başlıyor.
Orada son durum nedir?
Şimdi kamu işçileriyle ilgili toplu sözleşme süreçlerinde şimdi konfederasyonlarımız Türk İş ve Hak İş çalışmalarını sürdürüyorlar. Bununla ilgili gerekli çalışmaları bitirdikten sonra muvaffakatlar alınacak ve bakanlığımıza bildirilecek. Şubat ayı içerisinde inşallah bu resmi görüşmelere başlayacağımızı düşünüyoruz. Şu an konfederasyonlarımız çalışıyor. Biz de bakanlık olarak bu sürece dahil olacağız ve her zaman olduğu gibi hem kamu işçilerimizin refahını koruyan ve kamu kaynaklarını da etkin bir şekilde değerlendirmeyi sağlayan bir uzlaşı ortamı inşallah yaratacağız.
Sayın Bakan, işçi tarafının %95
Siz sözlü sözleştiniz herhalde. Hep soruları siz soruyorsunuz. <laughs> Peki.
%95 zam istediğine dair iddialar konuşuluyor. Böyle bir zam talebi olursa uzlaşma çıkar mı?
Efendim şu an gündeme gelen hiçbir şey yok. Gündeme gelmeyen bir şey için de yorum yapmak ben de akademisyen olarak da doğru bulmuyorum. Teklifler gelecek. Konfederasyonlar tekliflerini bildirecekler. Hükümet olarak bize görüşlerimizi, değerlendirmemizi yapacağız. Biraz önce söylediğim gibi kamu işçilerimizin refahını artırmak ve tabii burada kamu maliye dengesini de gözetlemek zorundayız. Aksi takdirde bu süreç yönetilemez hale gelir. Biz şu ana kadar sosyal diyalog zemini kapsamında, bakın yaklaşıyor, Ağustos ayında da biraz önce ifade ettim. 2026-2027 toplu sözleşme süreçlerine kamu görevlilerimize, memurlarımıza başlayacağız. Nasıl orada başarı gösterdiysek, sonraki asgari ücret görüşmelerinde nasıl bir uzlaşı ve sosyal diyalog zeminini başarıyla gerçekleştirdiysek, İnşallah Allah nasip ederse bundan sonraki süreçlerde de bu sosyal diyalog mekanizmalarının aktörleriyle memleketimizin, devletimizin yararına olacak her türlü imzayı atmaya da gayret edeceğiz inşallah.
Sayın Bakan, biliyorsunuz birkaç gündür aslında işçilerle ilgili eylemler vardı. Tekstil işçilerinin eylemleri var. Onlar düşük ücretten şikayetçi. Maden işçilerinin eylemleri var biliyorsunuz.
Türkiye'nin her yerinde bu tür eylemler söz konusu. Önceki dönemlerde de tabii ki işçilerimizin haklı talepleri bizim bakanlığımızın rehberlik teftiş başkanlığına gelen her türlü değerlendirmeyi, her türlü öneriyi, şikayeti ve diğer konuları biz gündeme alıyoruz. Tıpkı Polonez işçilerinde olduğu gibi fark ettiyseniz 2025'in ilk günlerinde çok büyük bir başarıya imza attık bakanlık olarak. İşçilerimiz haklarını aldılar, işveren memnun bir şekilde ayrıldı ve uzlaşı ortamını yarattık. Bu da bizim Türkiye Yüzyılı çalışma hayatında ne kadar önemli bir imzayı attığımızı gösteriyor bence. Çünkü burada hem çalışanlarımızı koruyacağız hem de işverenlerimizi koruyacağız. Ortada maksimum faydayı.
Efendim, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamalarını ekranlara getirdik. Hem bayram ikramiyeleri konusunda çalışmaların yakında yapılacağını, şu anda bir çalışmanın olmadığını aktardı ve toplu sözleşmeye ilişkin de detayları paylaştı. Diğer yandan Milliyetçi Hareket Partisi'nde efendim belediye meclis üyeleri istişare ve değerlendirme toplantıları devam ediyor bir yandan da. Buna ilişkin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda İzmir, Manisa, Denizli, Aydın ve Muğla'da da 15 Şubat 2025 tarihinde de gerçekleşecek toplantılara işaret edildi. 15 Şubat'ta İzmir'de saat 14'te Balçova Termal Otel Kardelen Salonu'nda yapılacak o toplantılara işaret edildi efendim. Genel Başkan Yardımcısı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz'ın başkanlık ettiği belediye meclis üyeleri istişare ve değerlendirme toplantıları devam ediyor. Bu bağlamda 15 Şubat 2025 tarihinde İzmir'de yapılacak toplantının da paylaşımı sosyal medya hesabında, Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal medya hesabında yapılan paylaşımla değerlendirildi efendim. Şimdi değerli izleyenler, özellikle Gazze'deki gelişmelerle devam edelim. Bülent Hocam, sözü size bırakırken bu bağlamda şimdi özellikle Trump'ın yaptığı açıklamalar bir dizi tartışma yaratan açıklaması elbette ki bu bağlamda söz konusu. Dün akşam üzeri aslında Türkiye saatiyle bir açıklama yaptı. Hamas'ın cumartesi günkü yapılacak bu esir değişiminin öncesinde buna izin vermeyeceğini söylemesi, işte en azından şunu ifade etmek gerekiyor belki de bu noktada. İsrail'in saldırıları ve ateşkesi bozan saldırıları sonrasında aldığı bu karar Donald Trump'ın da tepkisiyle karşılaşmış oldu. Bu tepki ve kıyamet kopar tepkisi tekrardan Gazze'de ateşkesin devre dışı kalacağını mı gösteriyor?
Ecem Hanım biraz öyle. Yani aslında siz de çok iyi ifade ettiniz. Bilindiği üzere Trump bizi şaşırtmaya devam ediyor bu arada. Hani çok beklemediğimiz keskin açıklamalar gelmeye devam ediyor. Gazze ile alakalı özellikle. Ve sabrımın sonuna geliyorum gibi bir ifade kullandı bildiğiniz gibi. Yani bu sabrın sonu neye işaret? Bir Amerikan operasyonu mu göreceğiz Gazze'de? Zaten açıklamaları da ortadaydı biliyorsunuz. Orayı bir kaba tabirle, ambiyane tabirle tatil köyüne çevirmekten bahsetti. Geçtiğimiz haftada konuşmuştuk biliyorsunuz. Peki ya Filistinler ne olacak sorusunun yanıtı yok diye sormuştuk. Bugün onun da yanıtını verdi aslında. Filistinsiz bir Gazze düşünüldüğünü maalesef açıkladı. Diğer ülkelere baskı yapacağını, işte Ürdün ve Mısır'a baskı yapacağını ve hatta baskıdan da öte bunu alacaklar, merak etmeyin. Biz yoksa yardımı keseceğiz diye çok açıktan tehdit var diye konuşarak bu ülkelerin üstündeki baskının da daha çok arttığını, artacağını göreceğiz. Şimdi bu Gazze meselesi, yani Filistin meselesi alakalı olarak zaten hani birazdan konuşuyor oluruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı biliyorsunuz, yeni bir Nekbe'ye izin vermeyeceğiz diye, ki bunu sayın seyircilerimize hatırlatmak adına Nekbe 47-48 tarihinde Filistin'de yapılan aslında bir soykırımdır. Yani ilk büyük soykırımdır. Bununla alakalı hala tartışmalar devam ediyor. Bir takım akademisyenler bunun Holocaust, soykırım olduğunu, bir takım akademisyenler de olmadığını ama çok insan haklarına aykırı bir İsraillerin Filistin'e yapmış olduğu bu zulümden bahsetmişti. Yani aslında 100 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Balfour Deklarasyonu'nu da hatırlamak gerekir Ecem Hanım, bildiğiniz gibi 1917 İngiliz Savaş Kabinesi'nin Dışişleri Bakanı Balfour bildiğiniz gibi burada bir Siyonist devletin kurulması gerektiğini, bu yönde bir deklarasyon verilmesi gerektiğini ve bunun üzerine bilindiği üzere o bölgede maalesef bir Siyonist devletin kurulması hızlanmıştı. 47-48 ile beraber de neredeyse bu toprakların %80'inin, yani az önce konuşmuş olduğumuz Nekbe olaylarında da İsrail'e bırakıldığını gördük biz. O zamandan bu zamana ne değişti diye bakıyoruz tekrar. Hiç bitmeyen bir mücadele var maalesef özgürlük adına, topraklarına sahip çıkmak adına. Buyurun bugün işte Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar. O yine konuştuk Netanyahu'nun Amerika Birleşik Devletleri ziyareti sırasındaki gözden kaçmayan pek çok ayrıntı. O Netanyahu'nun yani bir uluslararası ceza kuruluşu tarafından mahkum edilmiş bir kişinin bu kadar gülümseyerek, bu kadar rahatlıkla hareket ettiğini gördük maalesef.
Ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne karşı bir yaptırımın geldiği bir ortamdayız Donald Trump tarafından.
Evet. Evet, yani böyle bir ortamdasınız ve çok rahatlıkla maalesef gülümseyerek, yani o karnı doymuş kedi misali neredeyse ben öyle bir ifade gördüm yüzünde Netanyahu'nun. Çok üzücüdür maalesef. Ha buna karşılık biz de şüphesiz hem Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla hem Cumhurbaşkanı aracılığıyla gerekli açıklamalar hemen yapıldı. Yani özellikle bu Nekbe vurgulaması gerçekten çok önemli. Çünkü çok insanlık dışı olaylar olmuştu hatırladığınız gibi. Öyle umuyorum ki şimdi Trump'ın açıklamalarından biraz maalesef benim aklıma gelen şu: acaba bir Amerikan operasyonu, yani o Amerikan postalının oradaki topraklara girdiğini görecek miyiz önümüzdeki dönemde? Çünkü şöyle bir ifadesi de var. İsrail burayı bize devredecek. Yani Ne olduktan sonra evet, yani oradaki Filistinleri hiçbir şekilde kale almayan, insanları topraklarından kovalayan çok üzücü açıklamalar.
Zaten İsrail'in toprağı bize devredecek. Evet.
Öyle umuyorum ki böyle bir çılgınlığa kalkışmayacaklar.
Umuyoruz ama gidiş çok da hayra alamet değil gibi görünüyor. Oral Hocam buyurunuz. Şimdi hem Balfour Deklarasyonu çok önemliydi. Hem bu deklarasyon sonrası yani bir zemin teşkil ettiğini biliyoruz bu deklarasyonun. Ardından 1948 Nekbe, işte şimdi geldiğimiz süreçte birinci Donald Trump döneminde biz ne görmüştük? İşte hem Golan Tepelerinin ilhakının tanınması, hem Kudüs'ün başkenti olarak tanınması, hem İbrahim Anlaşmalarıyla işte sözde bir barış anlaşması. Yani zemin oluşturuldu. Donald Trump sonrası Biden döneminde bu kez işte Hindistan, Orta Doğu ve Avrupa koridoruyla ekonomik ayağı oluşturuldu. Şimdi peki ya sonra diyoruz ya, işte Peltzman'ın ortaya koyduğu rapor bir gayrimenkul raporu adeta. Yani bir şehir planı çok net biçimde çizilmiş görünüyor. Zaten Donald Trump da bunu bir gayrimenkul projesi olarak tanıtıyor ve pazarlıyor dünyaya. Böyle baktığımızda Bülent Hoca'nın da ortaya koyduğu gibi tıpkı Gazze'linin olmadığı bir Gazze, Filistin'in olmadığı bir Filistin mi göreceğiz? Yani artık iki devletli çözüm vesaire onu zaten çoktan geçtik ama vatansız kalan Filistinlileri mi göreceğiz? Yani Ürdün ve Mısır nasıl bir pozisyon alacak keza?
Bülent Hocam çok net izah etti zaten. Yani İsrail network devleti ve bir network üzerinden yükselen bir devlet 100 yıldır. Bütün yaptığı şeyleri de kendi kol gücüyle değil, network'ünün gücüyle ve o network'ün sağladığı diğer güçlerin o coğrafyaya müdahale olmasıyla başarmış durumda. Şimdi ne göreceğiz? Daha bugün düşen bir haber vardı. 9 tane yeni askeri üs Suriye topraklarında, biliyorsunuz biraz işgale genişletti İsrail orada. 9 tane yeni askeri üs kuracağını daha doğrusu İsrail'in haberleri düşmeye başladı. Batı Şeria meselesi var daha. Şimdi Gazze'nin insansızlaştırılmasının dışında şimdi Batı Şeria'nın ilhakı Trump'ın adaylık sürecinden beri konuşulan bir konu. Yani Trump da aday olurken onu destekleyenlerden çok kişi Batı Şeria'nın ilhakını da talep etti ondan. Ve ciddi ciddi konuşulan bir konu bu. Neden bu bu şekilde konuşuluyor? İsrail perspektifinden bakıldığında konuya aslında Filistin bir devlet yok zaten. Yani Gazze'siz veya işte Gazze'lisiz Gazze'li, ne bileyim işte Filistinsiz Filistinsiz Filistin şeklinde söylediğimiz bu şey aslında İsrailler perspektifinde şöyle. İlk o ikinci meşhur Roma sürgününden sonra o hikayenin başında zaten onlar o isyana karşı çıktı, işgale karşı çıktılar, isyan ettiler. Sonrasında Romalılar geldiler, bunları sürdüler ve ülkenin ismini de değiştirerek Yudea'yı Palestin haline getirerek ayrı bir suni devlet yaratıldı. Bugün Filistin denilen ülke aslında onların elinden çalınan, onların sürgününü hatırlatan bir şey olduğu için aslında orada yaşayan insanları da insan yerine koymayan işgalci olarak görüyorlar. Oranın kendi sahipleri olarak görüyorlar. Haliyle bu da bugün yaşanan bütün soykırıma, insansızlaştırmaya ve daha birçok savaş ve insanlık suçuna karşı bir meşru zemin yaratıyor zihinlerinde. Dolayısıyla ne görebiliriz? En başında zaten Netanyahu bunu kongrede konuşmasında söylemişti. Meşhur bir slogan var yani nehirden denize özgür Filistin sloganı. Buna atıfta bulunarak evet nehirden denize bir ülke var ama hangi ülkeden bahsettiğimiz burada tartışmalı gibi bir laf etmişti mealen. Klasik İsrail haritalarını açıp baktığınızda Batı Şeria'nın da Gazze'nin de İsrail topraklarına dahil edildiğini zaten görürsünüz. Dolayısıyla ortada bir sır yok yani ortada böyle İsraillerin zihnindeki gelecek planları noktasında ne istedikleri noktasında çok böyle büyük bir sır yok. Trump'ın da bu noktada bununla paralel hareket ettiğini görmekteyiz. İsraillerin temelde istediği iki şey var. Bir tanesi baştan başa arındırılmış, Filistinlilerden arındırılmış bir nasıl diyeyim, bir İsrail, bugün Filistin, yani iki devlet vesaire, tek bir İsrail ve onun çevresinde bir güvenlik alanı yaratılmış, komşularıyla bir şekilde anlaşabilen, merkez hükümetleri nispeten zayıf, parçalanmış bir Orta Doğu. Ve bunun üçüncü ayağı da tabii ki nükleer olmayan bir Orta Doğu ki bu da zaten İran'da olan meselelerini ortaya çıkartan konu. Özeti bu yani hikayenin. Dolayısıyla gelecekte ne olacağı tabii ki şimdi bizim Sayın Hakan Fidan'ın da çabalarını görüyoruz yani şey anlamında, birleştirme anlamında oradaki aktörleri bir araya getirip bir cephe oluşturma noktasında adımlar söz konusu. Yani karşı tarafın hareketleri bu şekildeyken diğer taraftan da bu cephenin oluşturulması söz konusu. Geleceği tabii ki bu süreç gösterecek.
İşte sizin de ifade ettiğiniz gibi hani çok daha olumlu bir tablo yok gibi görünüyor. Şimdi dedik ya, Orta Doğu ülkelerinin nasıl bir pozisyon alacağı belki bu noktada daha önemli olacak. Çünkü Donald Trump'ın hep sözlerinde ithaf ederken kullandığı şey hani zengin Orta Doğu ülkeleri tabiri. Ki bu zengin Orta Doğu ülkelerinin İbrahim Anlaşmalarında aldığı tavrı ve tutumu görüyoruz. Şimdi geldiğimiz aşama itibariyle mesela Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn, Kuveyt gibi ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'ne mecbur mu kalacak? Yoksa karşı bir direniş gösterebilecekler mi?
Ecem Hanım, ben çok direniş gösterebileceklerini düşünmüyorum. Şimdi bu devletlerin hani az önce Balfour Deklarasyonu'nun 1910'ların 17'lerin o buhranlı Dünya Savaşı'ndan bahsettik. Bu ülkelerin nasıl oluşturulduğu da zaten malumunuz. Cetvelle çizilmiş sınırlar olan ülkeler bunlar.
Dolayısıyla yani sürekli bir Batı etkisi altındalardı. Hala da öyleler. Yani bugün işte tartışıp duruyor Suudi Arabistan biliyorsunuz bütün konuların içinde bir şekilde. Mısır davasında öyle. Bu konuda öyle. Gazze konusunda. Ve hani çok ne yapacağını da aslında kestiremesek de yine de işte Ürdün kralı ile alakalı olan söylenen şey ortada. İngiliz kralı.
Bugün keza Beyaz Saray'da muhtemelen oradan gelecek açıklamayla da artık bir kabul gibi bir şey göreceğiz.
Evet. Tabii. Yani bu kaçınılacak bir konu değil ve diğer hani ülkelerin de ben çok Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı çıkacak kuvvetli olduklarını ya da bir blok oluşacağı konusunda çok umutlu değilim işin doğrusu.
Çünkü
Oral Hocam belirtti çok güzel biçimde. Hani dışişlerimiz çok kuvvetli biçimde çalışıyor. Yani bir cephe oluşturmak adına ama hani bu ülkelerin bu kadar bir Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı duracak ki bu kadar sert söylemlerde bulunan, yaptırımla tehdit eden, hatta yani maalesef askeri hareketle de varacaktır. Askeri harekatla da tehdide varacaktır bu iş. İşte Gazze meselesinde görülüyor bugün. Hani Amerikan postalı ne zaman bölgeye girer bunu gerçekten bilemiyoruz. Hani önlemek de güç. Çok dünya ilginç bir hale geldi ve dengeler sürekli değişiyor. Programdan önce de konuştuk Ecem Hanım. Hani Çin nasıl bir duruş sergileyecek? Rusya'nın zaten şu anda konumu belli ve yine sizinle konuştuk işte. Ukrayna acaba Rusya mı kalacak? Yani bu kurban olarak mı verilecek? Gerçekten çok ilginç günlere evrildiği için Trump'a çok böyle bir serbestlik tanıyor. O anlamda da bu ülkeler de küçük ülkeler bildiğiniz gibi ve hani çok karşı durabilme şanslarının olduğunu ben işin doğrusu çok düşünmüyorum Ecem Hanım.
ki doğru söylediniz, çok iyi ifade ettiniz o kısmı. Putin'le görüştüm demişti. Yani ne Beyaz Saray'dan ne Kremlin'den bir açıklama gelmiş değil. Trump'ın yani görüştüm dediği bu görüşmeye ilişkin, Putin'le yaptığı görüşmeye ilişkin ama ifade ettiğiniz gibi bir gün Ukrayna Rusya'nın parçası olabilir ifadesi çok uzunca tartışacağımız bir konu. NATO ülkelerinin nasıl bir işte Amerika Birleşik Devletleri haricinde nasıl bir pozisyon alacağı merak ediliyor. Ama bu açıklamadan görüyoruz ki Trump ve Putin o veya bu şekilde anlaşmış gibi görünüyor. Münih Güvenlik Konferansı'na işaret etti Trump. Orada bir görüşme yapılabileceğini söyledi Zelenski ve Putin zirvesine ilişkin. Şimdi Oral Hocam size gelirken aslında siz de biraz girizgahını yaptınız İran'a dair. Çok da kısa vaktim kaldı ama şimdi İran'a maksimum baskı politikası. Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında gerilim had safhaya ulaştı. Hem Hamaney'den hem Pezeşkiyan'dan farklı farklı açıklamalar geliyor. Farklı dozlarda açıklamalar geliyor. Ama gördüğünüz bu açıklamalar ekseninde de değerlendirdiniz ve İran basını nasıl görüyor? Biraz da bu eksende sizden duymak isteriz. Yani İran ve Amerika Birleşik Devletleri arası bu kadar gerilirse, böyle bir gerginlik ortamı oluşursa, nükleer kapasitenin artırılması noktasında İran'ı durdurabilecek bir unsur kalır mı?
Dört tane senaryodan bahsediliyor bununla alakalı ama işte zaman kısıtlı olduğu için hepsine girmeyeceğim. En ilk olası iki senaryo var. Bir tanesi kısıtlı müzakere, nükleer mesele gündeme getirilir. Vekil güç konusu zaten rafa kaldırılmış gibi duruyor bugün itibariyle. Bir de tabii balistik füze meselesi var. Bu son yapılan iki saldırı, Sadık Vaat 1 ve 2 operasyonlarında balistik füzeleri çok kabiliyetli olmadığını söyleyen bazı yorumlar var. Çok katılmamakla birlikte ama gene de böyle yorumlar söz konusu. Nükleer konuda kısıtlı bir müzakere üzerinden İran'a taviz koparılır ve ona göre yeni bir yapılanmaya gidilir diye bir senaryo var. İkinci senaryo ise anlaşma gelmez ve maksimum baskı, burada iki tane farklı senaryo çıkıyor bu senaryo altında. Bir tanesinde tıpkı 2018 sonrası İran'ı yıpratmaya yönelik politikalara devam edilir. Ki bugün İran dolar karşısında da bayağı ciddi anlamda sıkıntıda son birkaç haftadır. Ekonomik olarak çok ciddi sıkıntıda. Bu yıpranma sürdürülür ve diğer şey ise en istenmeyen senaryo İsrail başta olmak üzere Amerika'nın dahil olduğu veya onayladığı bir saldırı, nükleer tesisler ve kritik altyapılar bir saldırı senaryosu var. Ben açıkçası bu tarafa daha yakın duruyorum. Diğer meslektaşlarım, evet, yani diğer meslektaşlarım bu konuda bayağı tartışıyoruz, şey yapıyoruz.
Saldırı.
Hani biz kendi kurumda da aynı şekilde sürekli fikir alışverişinde bulunuyoruz ama ben açıkçası bu dördüncü senaryoya daha sıcak bakıyorum. Çünkü daha önce de bu programda defalarca kez söyledim. İsrail meseleyi varoluşsal tehdit olarak görüyor ve açıkçası Irak işgali nasıl ki Amerikan dış politikası çok uyumlu değildi ama yapıldı. Hatta biliyorsunuz bununla alakalı yazılan kitaplar, eserler de var. Hani Amerikalılardan gelen eleştiriler. Çok da Amerikan dış politikasına uyumlu olmayacak bir şekilde İran'ın bu kritik altyapısını sonlandırmaya yönelik, en azından nükleer faaliyetlerini sonlandırmaya yönelik kısıtlı bir operasyon beklentisi içerisindeyim ben hala. Durumu bu şekilde görüyorum açıkçası.
Peki ya bu üçüncü maddeye de değindiniz ya, bu maksimum baskı politikası.
Yani biraz
Yani bu maksimum baskı politikası nereye kadar ulaşabilir? Çünkü zaten halihazırda Trump döneminden bu yana çok ciddi bir ekonomik ambargo altında olan bir İran'dan bahsediyoruz.
şu an zaten ciddi anlamda sorunlar artık iyiden iyiye güvenlik meselesi haline geldi. Nitekim bu vekil güç sorununun meselesinin iflas etmesinin en büyük sebebi önceki maksimum baskı politikasının aslında bir ölçüde başarıya ulaşmış olması. Çünkü malum meşhur çok iyi biliyorsunuz Ahtapot doktrini diye kavramsallaştırdı İsrail'in, Naftali Bennett'in işte Ahtapot'un başıyla uğraşalım, kolları değil dedikleri hikayede aslında bir ölçüde başarıya ulaştıklarını görüyoruz. Çünkü özellikle reisinin şaibeli ölümü ve sonrasında Haniye suikastı ile ve daha önceki tabii suikastler ve Mahsa Emini meselesine dikkate alırsak İran güvenliğin sınır ötesinde değil bizzat Tahran'daki güvenlik koridorlarında sıkıntı olduğunu ve bunun korunması gerektiğini gördü. Dolayısıyla bir tercihte bulunmak zorunda kaldı. Yani zoraki bir tercih bu. Suriye sahasını, Lübnan sahasını, Irak sahasını mı korumak yoksa Tahran'daki merkezi mi korumak şeklinde bir odak ve kaynak ayırma durumunda bir tercihte bulundu ve İçeri doğru döndü. Pezeşkiyan'la birlikte tamamen iç cepheyi güçlendirecek şekilde, iç güvenliği güçlendirecek şekilde adım atmaya çalışıyor. Bugün itibariyle başkenti taşımak bile bunlardan bir tanesi. Şu an tartışılan konulardan bir tanesi. Dolayısıyla İran şu an açıkçası biraz kendi derdine düşmüş durumda. Bunun da en büyük sebebi 2018'den beri yürütülen politikalar.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Oral Toga, var olun değerlendirmeleriniz için.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Var olun. Ve Bülent Atasever, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Değerli izleyenler, bizlerden bugünlük bu kadar. Yarın saat 15'te görüşmek dileğiyle. Bendeniz Ecem Toplar. Sürçülisan ettiysek affola efendim. Benden sonra Cem Açıkgöz gündemle karşınızda olacak. Sağlıcakla kalın.